Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Bir ters bir düzle hazırladığım harika güzel bir model yapacağız. Modelimiz iki ve ikinin katlarından oluşan harika bir model. iki, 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 iki ve iki bakın. iki ve ikinin katlarıyla hazırladığımız bu güzel modeli buyurun hep birlikte yapalım. Çok kolay ve güzel trend bir örgü modeli. Dilediğiniz tüm örgü modellerinde de bu deseni kullanabilirsiniz. Modelimizin birinci sırasındayız ve ön yüzündeyiz. Bakın. Kenar ilmeğinden sonra sevgili hanımlar birinci düz ilmekten değil ikinci düz ilmekten ilmek alıyorum bakın. Birinci değil ikinci ilmekten bir ilmek alıyorum. Evet. Şişimden çıkarmadan ilmeği örmeden şişime takıyorum. Bir düz. Şimdi yine birinci değil ikinci ilmekten ilmek alacağız arkadaşlar. Birinci değil bakın ikinci ilmekten bir ilmek alıyoruz. Düz ilmek. İlmeği de örmeden şişimizi alıyoruz. Bir düz. Bakın iki modelimizin birinci sırasını bu şekilde devam edeceğiz. Birinci değil ikinci düz ilmekten bir ilmek aldık. İlmeğimizi örmeden şişimize takıyoruz. Bir düz. Bu şekilde. Birinci değil ikinci ilmekten. Bakın birinci değil ikinci ilmekten. Bir ilmek aldık. Örmeden şişimize taktık. Bir düz. Bu şekilde. Yine birinci değil ikinci ilmekten bir ilmek alıyoruz. Örmeden ilmeğimizi alıyoruz. Bir düz örüyoruz. Ara ilmeğimiz bir düz arkadaşlar. Birinci değil ikinci ilmekten bir ilmek alıyoruz. Bir e, örmeden ilmeğimizi alıyoruz. Bir düz. Birinci değil ikinci ilmekten bir ilmek alıyoruz. İlmeğimizi örmeden şişimizi alıyoruz. Bir düz. Ara ilmeğimiz olan bir düz. Yine birinci değil ikinci ilmekten bir ilmek alıyoruz. Örmeden şişimizi alıyoruz ilmeğimizde. Bir düz. Birinci değil ikinci ilmekten ara altı ilmekten bir ilmek aldık. Örmeden şişimize ilmeğimizi aldık. Bir düzümüzü ördük. Kenar ilmeğini de düz olarak ördük. Evet, modelin birinci sırasını bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi modelimiz iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Modelimizin ikinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldık. Bakın bir tane düz. Bu model hep düz örgüyle yapılan bir model. Bakın bir alttan ve bir de ilmeği örmeden aldığımız ilmeğin ikisini bir topluyoruz. Bir düz. Yine bir alttan ve örmeden aldığımız ilmeğin ikisini beraber topluyoruz. Bir düz. İki ilmeği birlikte topluyoruz. Bir alttan bir de örmeden aldığımız ilmeği ikisini bir topluyoruz. Bir düz.
İki ilmeği yine birlikte topluyoruz. Bir düz. İki ilmeği birlikte topluyoruz. Yine bir düz. İki ilmeği birlikte topluyoruz. Bir düz. İki ilmeği birlikte topla. Bir düz. İki ilmeği birlikte topla. Bir önceki sırada arttırmış olduğumuz ilmeği bakın burada eksilttik arkadaşlar. İki ilmeği birlikte topluyoruz ve kenar ilmeği. Evet, bir modeli tamamlamış olduk. İki sırada bir kendine tekrar eden modelimiz. Evet, henüz model kendini göstermiyor arkadaşlar. Model ilerledikçe kendini gösteren bir model ve çok şık, çok kolay ve çok güzel bir model. Kenar bir kez daha yapalım arkadaşlar, modeli daha anlaşılır olsun. İki ilmeği birlikte topladığımız ilmeği sevgili hanımlar, bakın arada bir ters ilmeğimiz var. Bu iki ilmeği birlikte topladığımız ilmeği düz ilmek yapıyoruz. Bir, iki, bakın. Düz ilmek yapıyoruz. Hemen tek olan ters görünen bu ilmeği de iki kere ördüğümüz, yani bir alt sıradan bir de ilmeğin kendisini alıyoruz örmeden. Bakın bu şekilde. Yine ikili ikisini bir olan ilmeğimizi topladığımız ilmeği düz. Yine buradaki ters ilmeğin bir alt sırasından bir de ilmeğin kendini alıyoruz örmeden. Hemen bir düz. Bakın iki ilmeği birlikte topladığımız ilmeği düz örüyoruz. Hemen bakın bir alt sıradan bir de ilmeğin kendini alıyoruz. Yani iki ilmeğimiz olmuş oluyor. Hemen bir düz, bir alt sıradan bir de ilmeğin kendini alıyoruz. Hemen yine bir düz, bir alttan, bir alt sıradan bir de ilmeğin kendini örmeden alıyoruz. Bir düz, bir örmeden, pardon alttan ilmek alıyoruz, bir de örmeden, yani bir ilmekten iki ilmek çıkarmış oluyoruz. Bir düz, yine bir alt sıradan bir de ilmeğin kendini örmeden alıyoruz. Bir düz ara ilmeğimiz olan, hemen ikinci sıradan bir ilmek aldım, bir de ilmeği örmeden aldım. Bir düz. Bakın ters ilmeğin bir alt sırasından alıyorum. Bir de ilmeğin kendini aldım ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Gördüğünüz gibi bu model hep düz örgülerle örülen bir model. Harika bir model arkadaşlar. Şimdi modelin arka yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şimdi modeli kaydırdık arkadaşlar bu sırada. Pardon kaydırdık diyorum. Evet kaydırdık. İki ilmeği bir aldık. Bir düz.
Evet, aynen iki ilmeği birlikte alıyoruz. Yine bir düz. İki ilmeği yine birlikte alıyoruz. Bir düz. İkinci modelimizin e, ikinci sırasında bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir düz, iki ilmeği birlikte örüyoruz. Bir düz, iki ilmeği birlikte öreceğiz. Evet, bu şekilde. Evet, modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Çok kolay ve güzel gösterişli bir model. Henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalımda bin bir çeşit modeller var. Ziyaret ederseniz güzel modellerden de sizlere yardımcı olacak modeller bulursunuz. Evet, ikinci modelimin ikinci sırasında bu şekilde tamamlamış oldum. Evet, şimdi bakın şöyle model henüz tam kendini göstermiyor ama göstermeye başladı biraz. Şimdi bir kez yapalım, bir kez daha, son kez yapalım arkadaşlar. Modelimizin muhteşem bir model olduğunu görün. Trend modellerden çok güzel bir model. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın burada ikisini bir aldığım ilmek ve bir ters ilmek var. Birinci değil ikinci ilmekten girdim. Hemen ilmeğimi örmeden aldım. Yani bir ilmekten iki ilmek yaptım. İki ilmeği birlikte topladığım ilmeği düz ördüm. Yine birinci değil ikinci ilmekten bir ilmek aldım. İlmeğimi örmeden aldım. Yine bir düz yapıyorum. İkisini beraber topladığım ilmek bir düz. Yine ikinci ilmekten bir ilmek. Bir de ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz. Bakın ikinci ilmekten bir ilmek. İlmeği örmeden al. Bir düz. Evet, bir alttan bir ilmeği alıyoruz. Bir düz. Bir alttan bir de ilmeğimizi alıyoruz. Hemen bir düz. Ters ilmeğin bir alt sırasından alıyoruz bakın. Bir de ilmeğin kendini alıyoruz. Bir düz. Bir alt sıradan bir de ilmeğin kendisini alıyoruz. Bir düz. Evet, bu şekilde bir alttan bir ilmeği örmeden alıyoruz ve bir düz. Kenar ilmeğini de düz olarak ördük. Evet, sizinle birlikte bakın üç model yaptık. Modelimiz ilerledikçe kendini gösteriyor ve çok şık ve çok güzel bir model. Evet, ister kız çocuklarında ister erkek, erkek çocuklarında bu deseni uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Hem kolay hem güzel bir model. Bakın şu şekilde burada bir düz ilmeğimiz var. İki ilmeği birlikte yap, topluyoruz. Bu şekilde. Bir alttan bir üstten aldığımız ilmeğin ikisini bir topluyoruz. Aradaki ara ilmeklerimiz olan bir düz ilmeği de örüyoruz arkadaşlar. İki ilmeği birlikte topluyoruz. Bir düz.
İki ilmeği birlikte topla. Hemen bir düz modelimizin arka yüzünde bu işlemi yapıyoruz ikinci sırasında. Evet, iki ilmeği birlikte topluyoruz. Bir düz örüyoruz. İki ilmeği birlikte topluyoruz. Bu iki ilmek ön yüzde bir ilmek artışımız oluyor arkadaşlar. Arka yüzünde de bakın bu ilmeği kesiyoruz. Evet, bu şekilde bir düz, iki ilmek birlikte topla. Bu modelde dikkat ettiyseniz arkadaşlar tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Hiç ters e, örgü yok. Hep düz, düz örgülerle yapılan gerçekten çok çok güzel bir model. Dilediğiniz tüm örgü modellerinde de kullanabileceğiniz harika şık bir model. Evet, gördüğünüz gibi bir modeli daha tamamladık. Ben sizlere şöyle üç modelli desenimi anlattım arkadaşlar. Modelimizin arka yüzüne de geçtik. Ee, ön yüzde bitişini gösterdim. Arka yüzde de şimdi tamamladık. Ve bir modelimizi daha tamamlamış olduk. Gerçekten model ilerledikçe çok güzel. İstediğiniz, dilediğiniz tüm renklerle yapın. Sizden sadece bir şey rica edeceğim. Bu modeli ince şişlerle yaparsanız çok küçük düşer. Orta kalınlıkta şişlerle yaparsanız üç buçuk dört gibi bu model çok çok güzel olur. Bu şekilde modelimiz ilerleyip gidiyor ve ilerlemiş halinde bir görelim. Evet hanımlar, bakın gördüğünüz gibi hem güzel hem şık, çok şık bir model. Dilediğiniz tüm örgü modellerinde kullanabileceğiniz bebek yeleklerinde, hırkalarında, kazaklarında, özellikle bebek süveteri, kazak, bebek hırkaları, bebek yelekleri ve takımlar yapacaksanız muhteşem olur. Evet sevgili hanımlar, yetişkin örgülerinde, bay bayan örgülerinde, tüm örgü modellerinde bu deseni rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şal yapmak isterseniz kalın şişler kullanın. Altında lastik, lastik uygulamadan yapın, muhteşem olur. Evet, gördüğünüz gibi çıtı pıtı harika bir model. Şöyle kaydırmalı modelimizin ilk birinci modelimizi yapıyoruz. İkinci modelimizi de kaydırıyoruz. Dikkat etmişsinizdir arkadaşlar. E, modeli anlatırken e, unutmuş olabilirim. İlk modeli yapıyoruz. İkinci modelde kaydırıyoruz. Sonraki model yine birinci model gibi. Birinci modeli birinci model gibi, ikinci modeli ikinci model gibi yaparak böyle e, modelimizi büyütüp gidiyoruz. Evet hanımlar, bakın böyle çıtı pıtı harika bir model. Umarım beğendiniz. Evet sevgili hanımlar, bu güzel modeli beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyorum. Gördüğünüz gibi harika bir model. Ördüğünüze değecek çok şık bir model.
Evet, bir modelin daha sonuna geldik güzel hanımlar. Umarım beğendiniz. Hoşunuza gitti. Beğendiyseniz de sizler de benimle birlikte inşallah yapmışsınızdır. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. En güzel günler, en güzel yarınlar sizlerin olsun. Selma Aydın ablanızı unutmayın. Annemin örgü dünyasında bin bir çeşit model var. Bakın yakadan başlamalı yaparsanız o şekilde düşecek arkadaşlar. Arkadan görünümü de çok güzel. Önden görünümü de çok güzel. Muhteşem bir model. Evet, biraz çok konuştum. Hakkınızı helal edin sevgili hanımlar. Ee, videomuzun üzerinde bir seslendirme yaptım. Hatalarım, kusurlarım olduysa affedin. Güzel hanımlar. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere diyorum ki kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum tekrar. Hoşça kalın.